Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlere Droidcam adlı bir uygulamayı inceleyeceğiz. Bu uygulamayı incelememin temel sebeplerinden biri e, şu zor zamanlarda herkes evden çalışıyor, evden eğitim falan filan. E, bazı bilgisayarlarda kamera olmuyor, bazılarında bozuk oluyor, bazılarında mikrofon olmuyor vesaire gibi durumları çözecek bir uygulama. Lafı daha fazla uzatmadan direkt yapılışına geçelim.
Yeah, I know I wanna, could you be the one?
Google'a Droidcam yazıyoruz. İlk çıkan Dev kırk yedi Apps'e tıklıyoruz. Aşağı doğru indiğimizde Windows istemcisini indirin yazıyor. Buna tıklıyoruz. Burada V altı nokta dört nokta ikiyi indirin yazıyor. Buna tıklıyoruz. Son sürüm bu. Bu indi. Şimdi telefondan göstereyim arkadaşlar. Telefondan Play Store veya App Store'a giriyoruz. Droidcam yazıyoruz. Sizde burada yükle seçeneği olacaktır. Ben daha öncesinde yüklediğim için buradan aç diyorum. Ben bilgisayara da daha önce kurmuştum. O yüzden buradan yine Droidcam yazıyorum. Evet, buradan açılıyor. Siz çift tıklayarak kurabilirsiniz. Basit bir kurulumu var zaten. Çok uzun sürmüyor. Bir dakika falan sürüyor. Buradan Device I P yerine telefonunuzdaki Wi-Fi I P yeri sayısını yazıyorsunuz. Aşağıdaki Droidcam port kısmına da telefonunuzdaki Droidcam port kısmını yazıyorsunuz. Buradan hem Wi-Fi üzerinden hem de kablo üzerinden bağlantı yapabilirsiniz. Hem ses hem de görüntü paylaşmak için burada seçenekler var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kamerayı bağladık. Bu şekilde de size göstereyim. Bakın. Şu an telefonun arka kamerasındayım. Şimdi kendimi çevireceğim. Kendime tutacağım. Evet. Bu şekilde gayet kullanışlı. İstediğiniz yere koyabilirsiniz kamerayı. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.